Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün yeni gelen Monster Lab oynayacağız. Değiş, nasıl değişmiş ona bakacağız. Ve belki robottan birkaç tane daha oyun oynarız. O zaman geçiyorum. Hadi bakalım. Ben düzgün kişiler gelir. A F K kişiler gelmez. Bir önceki hmm, Cadılar Bayramı'nda oynamıştım. Orada hep A F K çıkıyordu ya. Çok zor kazanıyordum. Çok sinir bozucu bir şey. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ya, bak ablacığım dokuz seviyesin, gitsene be. Ne yapayım ben sizi ya? Orada vardı. Biliyorum siz de gittiniz, önüme geldiniz. İşte, Allah sizi ne yapmasın ya. Tövbe tövbe. Herkes buraya gelmek mi zorunda ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Hadi be. İkincisini de oldu şimdi ya. Burada ım, sen bu videoyu izliyorsan ım, yani şu üçüncü olan, baştan üçüncü olan kız. Pardon ama yani takip etme ya insanları. Gerçekten. Ben goodbye. Anlıyorum. Hadi be. Çık. Hmm. Neden hiçbir yerde yok? Bak oyun. Aa. Gittim ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Mama.
Ha, bulmam lazım. Neden? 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 Ha. Orada gözüküyor. İkisi gözüküyor. Öldüremez. Hmm. Huh, huh. Hadi geldim, geldim. Huh. Yes, herkes tebrikler. Kazandım. Şimdi açıl. Telefon A S M R'de. Hadi bakalım. Şimdi robot. Sevimli robot, sinirli robot. Sevimli, sinirli, sevimli, sevimli. Kuş, kuşu, anlık. Zoruna mı gitti seni tüyüsü? Bizim kuşu asi hem parlamalı telefondaki aynı. Söyle kim belalı biz alo. Hmm, hadi bakalım. Hadi bakalım. Kredi mas D M D M D M tıkalım. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle. Ay keşke şunu gerçekten iki kişilik oynayabilsek yani. Şöyle burada istek gibi atsak. Ya sonra buraya geçsek. Şu işte şunu şöyle parmağımızı hareket ettirebilsek bence çok güzel olur ya. Admin Bey, beni izliyorsanız bunu yapıp, yapabilir misiniz? Please me.
Beleş içecek. Acaba bunu alıp girersem gelebilir miyim? Gidelim. Hadi be bakalım. Bakalım. Elimde ama şey yok. Acaba bu elimde tıklasam. İçecek dökülecek, bozulacak ve kazancım. <laughs> Ayşe anlı. Zoruna mı gitti senin tırsın? Uzun kaş ve ağzı, param paramalı. Telefondaki hemen söyle kim belalı? Dört, beş, altı. İçimden sayacağım. Durma. Mama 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 mama. Kardan adam, kardan adam. Yılbaşı güncellemesi adam. Bu orta seviyelikti herhalde. Of, gözüm acıdı. Gözüm yük olursun bizi dinlerken. Arkadaşlar burada um, Honor X çok güzel bir film. İzlemenizi öneririm. Ben çok beğendim. Özellikle şarkıları. Yok olursun bizi dinlerken. E başla. Bu vallahi kendim şey yapacağım. Yeter bu kadar bence. Birkaç tane daha koyayım. Tahminen hmm, lan? Oha. Bildim. Taç lazım bana. Hemen takacağım. <laughs> Baba Piro'yum. Baba Piro. yüz otuz. Um, tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yetişim, yetiştiremeyeceğim oyunları. Um, belki bir dahaki bölüm çekerim. Belki çekmem. Yani ara ara çekerim. yüz yirmi beş Yunsu. Evet arkadaşlar, burada başlayalım. Burada bitirelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.